Allah'ın Resulü aleyhissalatü vesselam buyuruyorlar, İnsanoğluna beş şeyden hesap sorulmadıkça onun ayakları kıyamet gününde Rabbinin katından ayrılamayacaktır. Ömrünü nerede harcadığını, gençliğini nerede yıprattığını. Gençlik de ömrün bir parçasıdır ama demek ki gençlikle ilgili daha özel bir hesap var. Ömür daha umumi bir tabir, insanın dünyaya geldiğinden son nefesine kadar geçen zaman. Ama gençlik belirli bir devre, o belirli devrenin daha özel bir hesabı da şüphesiz olmuş olacak. Sonra malını nerede kazanıp bu malı nerede harcadığını. İstediğimiz yerde kazanmak, istediğimiz yerde harcamak gibi bir hakkımız yok. Allah nereden kazanın diyorsa oradan kazanacak ve Yüce Rab bize nereye harcayın diyorsa ancak oralara harcamak durumundayız. Yani bu mal benim, tıpkı Karun gibi bu malı ben kendi bilgimle kazandım, istediğim yere de harcarım. Bu beden benim, istediğim gibi kullanırım. Müslüman için böyle bir hak yok aziz dinleyenlerim. Bu beden de bizim değil, bu beden bize Allah'ın ikramı, o bedenle ilgili hukuku ilahi, peygamber hukuku neyse insan elbette ki onu da yerine getirmekle mükellef. Ve son olarak ömür, namaz, malın nereden kazanılıp nereden harcandığı suallerinden sonra da ilmini, bilgisini nerede kullandığından insana hesap sorulacak.